Balat kapısından girdim içeri. Balat kapısından girdim içeri. Poliseler oturmuş iki keçeli. Poliseler oturmuş iki keçeli.
Ande, ande, ande balata. Yer misin sirkeyle cümbüşlü salata? <laughs> Şu surata bak surata.
E, ne var mı canım suratımda?
Maşallah maşallah, çoktandır ayı görmemiş idim.
Ne ayısı arkadaş, ne diyorsun?
Selamı Covid.
Aleyküm selam.
Hey, oldu mu canım?
Olmadı mı?
E olmadı tabii, öyle mi denir?
E, ya ne denir?
Aleyküm on dokuz diyeceksin.
Allah Allah, o ne ya?
Yeni selamlaşma şekli, haberi yok mu?
E, evden dışarı çıkamıyorum ki. Nereden haberim olsun?
İyi osuruklar burnuna dolsun. <laughs>
Allah Allah, bana bak seni tepelerim ha. Benimle dalga mı geçiyorsun?
Yok canım, estağfirullah. Dalga denizde olur. Ben kolonya satarım. Kolonyacı. Alır mısın almaz mısın onu söyle.
Vay arkadaş, ne, ne nereden buldun ya? O kadar yere baktım ben bulamadım.
Ah canım, birazcık kafanı çalıştıracaksın. Hem nereden bulduğumu ne yapacaksın? Sen alır mısın almaz mısın onu söyle.
E alayım bari. E, kaç akçe?
Ne akçesi canım? Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz? Yanına bol sıfırlı soğan koy.
E, üstüne de tereyağı gezdireyim istersen.
Laf kalabalığı yapma. Alır mısın almaz mısın onu söyle. Bir şişe yüz liradır.
O yok artık.
Aa, bu bildiğin kolonyaya benzemez.
Allah Allah, neye benzer?
Bu yeni çıktı. Koronya.
O, o ne yahu?
Koronadan koronya. Mis gibi koronya. Koronyacı.
Allah Allah. Ha, iyi anladım. Tamam öyle olsun bakalım. Sen bekle. E, getiriyorum parayı.
Eh tamam efendim tamam. Ey, iyi golcü ne yapar? Fırsatını buldun mu? Gol atar canım.
Hayırdır? E, maç mı var? Kaç sıfır oldu?
Emmi şonaki attı, yüz lira oldu.
Allah Allah.
Ee, o elindeki ne öyle?
Sosyal mesafe değneği. Bak üç metre. Al bakayım sana bu bir metre.
Ama canım ne vurursun?
Al bakayım iki metre.
Ah, hey, ne vurursun?
Etler kenetler yapıştırır yine vururum.
Aha, tamam tamam satmıyorum satmıyorum.
Ya seni utanmaz hergele seni. Seni merdiven altı idare fitili mum bacaklı hergele.
Aa, ne oluyor bakalım Karagöz'üm, ne yapıyorsun öyle?
Yahu baksana adama bak, beni kandırdı. Kaç liralık kolonyayı yüz liraya satıyor. Bir de koronya diyor utanmaz.
Ah Karagöz'üm bak bu işler böyle çözülmez.
E ne yapacağız canım?
Bunun için ihbar hattı var. Siz Karagöz gibi yapmayın ama fırsatçılara da göz açtırmayın. Alo yüz yetmiş beş tüketici danışma hattını arayın.
Koronyacılara fırsat tanımayın.